Bir kaya kendi başına hareket edebilir mi? Son Doong güneşe doğru hareket eden, yarı canlı gibi olan fitokarst kayaçları bile barındırıyor.
Elimde bir tuhaf duruyor sabahtan beri, çözemedim. Bari bak sen nereye gitti gördün mü?
Nadir bulunan mağara incileri ve daha birçok benzersiz oluşum burada yer alıyor.
Gördüm.
Oluşumundan bu yana geçen 3 milyon yıl boyunca bu mağaranın varlığından kimse haberdar değildi.
6, 8, 10, oldu mu? Yok oğlum yok, olmadı.
Ta ki 2009 yılında tam anlamıyla Vietnam'da keşfedilene kadar. Şimdi tüm detaylarıyla birlikte görmüş Bireysel araştırma faaliyetleri güvenlik ve de hassas doğanın korunması açısından yasak.
Tamam oldu herhalde. Tamam oldu oldu. Arap oldu. Oldu.
Bu nadir keşif tek yetkili ajans olan OCEMS tarafından düzenlenmekte.
Bizim eski be biraz. Oğlum geri gel.
Dünyanın en büyük mağarasına ulaşmak için 9 saatlik
Tutma
Miraç
orman yürüyüşünden
orada,
tutma, Miraç
sonra
tutma Mira.
tutma.
dünyanın 3. en büyük mağarası olan En mağarasından geçmemiz gerekiyor.
Tutma.
Bu mağara Son Doong'a açılan bir kapı görevi görüyor.
Evet. Hadi git diğerlerine bak.
Aa geli geli
Her türlü
Benimki geliyor, benimki.
şurada gel.
olasılığa karşı hazırlıklı olmak çok önemli.
Ver.
Bu yolculuğa çıkmadan önce Son Doong ve çevresi hakkında gerekli her şeyi öğrenmek için basılı kaynakların yanı sıra internette
Ne oldu oğlum?
Ben ne bileyim mi ne diye herhalde.
derinlemesine araştırmalar yaptım. Şimdi mağaranın içindeki plaja doğru ilerliyoruz. Çevredeki nehirlerden gelen su asırlar boyunca burayı yavaşça oymuş.
Ne oldu Ömer?
Mağaranın tavanı 145 metre yüksekliğinde, eni 200 metre genişliğinde.
Saklandığım yerde kapının şeyi mi ne elime geçti.
Oy.
Yağışların arttığı dönemde bu
Ver ona bak ne olmuş, bak eline.
Elime geçti, ben de çıkarttım.
gördüğünüz alanın çoğu sular altında kalıyor.
Tam elime.
Kerem suratın sallandı ya.
Oraya sıkışmış havadan da anlayabileceğiniz üzere su seviyesi o
Ne bastı?
Kıyma, kıyma,
kadar yükseliyor ki nesneleri
Parmağıma.
kıyma bak.
çok yükseklere taşıyabiliyor.
He, o parmağıma.
Kapı kıyma mı?
Karşımızda nefes kesici bir göl dururken kısa bir giriş yapmadan
Hangi parmağında?
Geliyor, geliyor.
durmuyor.
Şu parmağıma.
Geliyor, geliyor, geliyor. Miraç.
Alacakaranlıkta ebabil kuşlarının sesi mağarada yankılanıyor. Bu kuşlar kısa ve zayıf bacakları nedeniyle yerden uçamaz.
Aferin size.
Havalanmak için yüksek bir yerden atla.